Skoda Oktavia'da öndeki aracı takip, mesafe takip sisteminin nasıl çalıştığını göstereceğim size. Atıyorum böyle trafiğin olduğu bir yolda. İlk önce şu altta görmüş olduğunuz hız sabitleyiciden hızımızı 50'ye ya da 30'a, minimum 30'da ayarlayabiliyorsunuz zaten. 30'a ayarlıyoruz ya da 50'ye. Ondan sonra kolu kendimize doğru şöyle çekiyoruz. Ekranda şöyle takip sistemi başlatılmıştır diye bir işaret çıkıyor. Ondan sonra ayağımızı gazdan çekiyoruz. Her şeyden çekiyoruz. Öndeki araç yavaşladığında aracımız yavaşlıyor. Bakın şu anda hiçbir şekilde gaza frene dokunmuyorum. Kendisi yavaşlıyor. Öndeki araç durduğunda kendisi duruyor. Bakın şu anda hiç frene gaza basmıyorum. Gittiğinde de kendisi tekrar ilerliyor. Bu tip sıkışık trafiklerde çok işe yarayan bir sistem. Şu anda ön aracı durdu. Şöyle bir uyarı vermesi lazım. Frene basın diye uyarı veriyor bazen. Evet, şu anda verdi. Frene basın. Basıyoruz. Tamamen durduğunda frene basarak aracımızı durdurabiliyoruz. Sistem bu şekilde çalışıyor. Sistemi iptal etmek için de ya frene basıyoruz ya da buradaki kolumuzu tamamen şöyle ileriye doğru itikliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.